Nasıl gidiyor? Soğuk mu hava?
Çok iyi diyor, çok.
Hava soğuk mu?
Hava soğuk değil de kar ağır. Kar ağır olmasa kar ağır işte.
Yol açık gördüğüm kadarıyla. Ya sen bunu çıkarmayı bir denesen direkt.
Denedim abi, çıkmadı.
Abi nasıl çıkmadı?
Deneyeyim mi şimdi?
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Arabanın tepesini temizlemen lazım.
Temizleriz onu.
Yola dökülür o kar. Bak bu pratik bilgidir abi. Herkese vermez bu bilgiyi. Ben hemen hızlıca geçeyim. Kar yağışlarında araba üzerinde karı bırakmak seyir halindeyken bu karların dökülmesine, yolda donmasına ve açılan yolun kapanmasına sebep olacağı için lütfen arkadaşlar biraz hassasiyet diyorum. Biraz hassasiyet. Çok değil yani.
İpne onu yem zannediyor.
Şöyle bana kadar. Çok da değil yani. Hassasiyet değil. Ne yaptık abi şimdi? Bir aracımızı tanıyalım önce.
Abi araç 2020 Passat. Yeni nesil motor, 1.5 benzinli. 150 beygir.
Evet.
250 Nm tork küp metrekare tork üretiyor.
Şanzıman çap stroke oranlarını sayabilir miyiz?
Abi onu sayamıyorum ya.
Çok güzel.
Sallayayım desem sallayamadım ya. Ben bir çıkarayım. Siz görün.
Şu soğukta bile terliyorsun abi. Gerçekten tam bir amele görüntü.
Ha?
Şu soğukta bile terliyorsun.
Amele adam terledi.
Kolay kazanılmıyor be hayat. Çık bakalım hadi. Genel geçer Passat. Bas.
Sultanım çıkıyorum.
Hadi abi hadi. Abi yaparsın bak. Çok iyi başladın abi. İyi başladın. İyi başladın. Biraz geri al abi. Biraz geri al. Jantlar çok iyi dönüyor kardeşime. Tamam, doğru hareket, evet. Tamam, onu şimdi şeyini yapacaksın. Abi illa tutup çekeyim mi arabayı? Tamam, şimdi devam et. Abi belirli bir noktaya kadar getirdin. Ben inanıyorum belirli bir noktaya kadar geldi.
Geliyor geliyor.
Evet, bu çıkmayacak anlaşıldı. Biraz daha çalışalım. Biraz daha çalışalım. Şimdi son bir dene. Tamam, ben durdum.
Ha.
Açıktan alacaksın, döneceksin, bir şey yok.
Var mı gene?
Yok, ada yaya var.
Aracı saplamazsan sorun yaşamayız.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şunu kapatayım ya. Şu. Nereden kapanıyordu bu üstad? Kapanmıyor.
Zor oldu ama çıkardık.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Şu anda yokuş aşağı iniyoruz.
Bismillah, bismillah.
Şartları zorlaşmaya başladı.
Aa, tutamıyorum arabayı.
Yaklaşık 210 kilo kadar karı küremek zorunda kaldık.
Ha, kar karı olan var ya. Var ya.
Arkadaş arabada bekledi, ben küredim, o yüzden rahatça espri yapabiliyor.
Ya kardeşim o karın asıl kısmını ben çıkardım bu arada.
Şu anda 4x4'lerin arasında önden çekişli bir
Volkswagen grubu.
sedanla ilerliyoruz. Volkswagen grubun çok önemli bir üyesi. Volkswagen Passat TSI 150 beygirlik Passat.
Arkadan gelen var mı? Şunları bir çekmem lazım. Çok kıymetli bir dostumun arabaları.
Evet yani aynaları açmamış olmamız tabi hoş olmamış yani.
Ona mesaj gönderip sempatiklik yapacağım. Çok iyi oldu.
Şöyle göstereyim.
Ha.
Biraz hızlı düşürürsen abi, ben buraya bir operasyon yapacağım şimdi. Üzerime gelmesin. Donmuş işte. İnanılmaz zorlu şartlarda arabanın için.
Aa, dur ya, onun ısıtması da açık aslında. Ha.
Ya o onu ısıtana kadar kardeşim hallettim ben bu işi ama
Bu arada
içeride kar kaldı.
Hacı abi açmıyor ya bizim Emir Bey.
İçeride kar kaldı abi.
Abi içerisi full kar. Aa, havalandırma. Burası komple havalandırma biliyorsun.
Havalandırma.
Yersen kişi.
Bakalım bu araba nasıl geri gidecek. Çok çok zorlu bir gün.
Bu arada bu adamın gibi olsa.
Sokak bu değil mi daha? Nereye gidiyoruz abi?
Sokağa dar abi. Açmamış olabilirler adam.
Çok çok zorlu. Yollar hep kar, görüyorsun işte, buz.
Bak adam, bak ama bilinçsizliğe bakar mısın abi? Kendi evinin önünü temizleyip yola atmış.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben abi yani şey yapıyor, tanıyanlar tanıyor burada. Çok kıymetli arkadaşlarımız var.
Hı. Hı.
Ben hayvanları severim. Ama hayvanlaşmış insanları sevmem abi.
Vay be abi ne laf ettin ha.
Bak çok önemlidir. Biraz yavaş bir.
Aziz Nesin'in bir lafı var abi. Bu memleketin %60 salak.
Bak Aziz Nesin bir dakika. Şimdi hani dini görüşü falan beni ilgilendirmez.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Yanlıştır, doğrudur. Onun hesabını bana verecek değil.
Hı.
Ama abi çok güzel bir sözü var. Diyor ki ne diyordu?
Hı. %60 salak.
%60 mal diyor.
Hangi %60 ama o da çok önemli.
Ya nüfusun %60 oğlum, bu cimbal yerinde durmuyor. Bu da soğuktan kafayı kafasına göre oynuyor lan bu. Ben diyorum Çanakkale Boğazı, bu diyor yandı götümün ağzı. Nereye bakıyorsun oğlum? Bana bakıyor.
Sen acaba su mu aldı abi bu?
Abi cimbal da su aldı.
Durmuyor abi.
Kasis!
Ha, tamam. Abi adamın sokağı bu. Ha, arıyor.
Çok yol var mı içeri?
Alo. Abi iyi vallahi. Ya senin sokağın başındayım abi şu anda. Sokağa da yürüyeceğim ama bura açık değil. Aa, açıkmış lan aslında. Girilir buraya.
Çıkılmaz buradan, buz orası. Şuraya yanaş abi.
Geri çıkmadı. <laughs>
Şuraya yanaş abi. Şuraya yanaş.
Ha. Neyse, dur ya ineriz ya buradan. Abim neyim?
Çıkmaz geri araba.
Ha? Tamam abi ben gel şimdi kapının önüne gelince arayacağım abi seni.
Çıkmaz geri araba. Çıkmaz bu araba buradan.
Müsaitsin değil mi abi?
Müsait müsait nereye gidecek?
Ha, eyvallah.
Abi ineceğimiz sokak bu. Yani zemin. Biraz ileri al, araba geliyor. İleri al, araba geliyor.
İleri alayım.
Şuraya yanaş, şeye doğru yanaş.
Dur heyecanlandım, bir dakika bir dakika.
Yanaş. Sol yap, iyice sollu, virajdasın. Evet, 4x4 araçlarla gidiyorlar. Bundan başka eğim var mı burada? Manevra yapacak yer var mı aşağıda? Gel aşağıda bekliyorum o zaman. Fark etmez ya. Düz gel, düz, boş ver geri geriyi. Yokuş çok dik. Yer buz. Bakalım gelebilecek mi? Sıcaklık çok düşük. -3'lerde. Ne oldu? Bak buralar kuru. Buradan hız alıp yukarı çıkacağız. Geliyorsan gel. Bu arabayı burada bırakacağız herhalde gece. Etraf şöyle göstereyim. Yolun kenarı falan da yok. Çok kastırarak geliyor. Arabanın şu an ön tekerler kayıyor. Hiçbir komut yok. Şu an araba yani beni bitecek herhalde, öyle gözüküyor. Koşmaya başlıyorum. Geliyor. Evet. Kötüsü yolun ilerisi hala çok beyaz. Nasıl geçeceğimiz hakkında hiç fikrim yok açıkçası. Dönerek geliyor işte öyle. Gerisin geriye. Başka iniş yok dedi ama burada yokuş yukarı bir çıkış görüyorum ben. Burası çok kullanılmayan bir sokak. Dur bakalım nereye varacağız. Şu an yokuş yukarı geliyor. Zemin kar ve buz karışık.
Sokağın ilerisinde vaziyet böyle. Evet, buradan artık çıkmaz diyecektim ki şomazlık yapmayayım diye bir şey söylemedim ama takıldı araba. Hey, hey, çok güzel. Karşıdan da araba geliyor. Şahane. Çok sıkıntılı bir nokta. Sağdan ilerle, sağdan ilerle. Sağ yap ilerle. Nedir?
Geldik ha, daha varmış lan ya. Ne yapalım?
Arabayı bence şu sağ tarafa falan koy.
Hangi saat?
Yani orada bir sağda bir otopark girişi gibi bir şey var.
Oğlum oraya saplanırız ya. Oraya çıkmadı mı oğlum?
Sağdakini diyorum. Zemin buz. Zemin buz.
Evine daha var mı oğlum ya? Bayağı da yol var. Evet sen arabayı alsana. Sen başta dur ya, ben alıp geleyim.
Tamam abi peki.
Buyur abi.
Hadi abi girelim.
Nereye girelim?
Aç abi, donduk lan.
Açmaz.
Her yer kar.
Açmazsa verecek misin 100 lira?
Ya ne vereceğim 100 lira, aç kapıyı ya.
Alıyorum 100 lira.
Kara bak abi, her yer kar ya.
Açmadı, ver.
Şaka mı yapıyorsun?
Ver abi, ver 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 ver. Tamam 100 lira değil abi, çakmak ver, tamam ver.
Bir dakika, ciddi misin?
Bismillah.
Onu niye ısıtıyorsun abi? Deli ısıtsana.
Çok önemli bir hareket yap.
Çok zorlu şartlarda eve giriyoruz ya.
Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Girmedi.
Biraz daha. Abi yanlış şey ısıtıyorsun bak, ben sana söyleyeyim. Bekle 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 bekle, acele etme, bekle.
Havaya uçmayalım mı?
Ya ne olacak oğlum ya.
Oğlum burada da gaz kaçırıyordu ama.
Bakalım patlarsa uçarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Deliği bulamıyorum. Deliği bulsam.
Oğlum onun gazı dünyanın parası Allah ya. İnanılmaz bir ana, bir eve giremiyoruz ya. Yani nasıl bir soğukla uğraştığımızı anlamışsınızdır.
Fuck ya. Umarım anlamışsınızdır. Anlamayana anlatırız.
Her yerde kar.
Aa!